Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ilçe belediye başkanlarımıza, bizlere bugün bu güzel günde paylaşmayı, birlikte olmayı tekrar örnek belediyecilikle göstermelerinden dolayı kendilerine teşekkür ederiz.
Allah'ın için hakikaten sizleri çok seviyoruz. Ailemizden farklı görmüyoruz. Allah hiç kimseye, hiçbirimize, ailelerimize, vatanımıza, milletimize, bizlere evlat acısı, genç acısı yaşattırmasın.
Rabbim bu millete, bu devletimize, ülkemize göz dikenlere fırsat vermesin. Hep birlikte inşallah ilelebet bu Türk İslam yurdunu ilelebet inşallah birlikte korumaya devam edeceğiz.
Her zaman şehit ailelerimizle birlikte olmak için gayret ediyoruz. Sağlık, sıhhat içerisinde, huzur, mutluluk içerisinde Rabbim bizleri Ramazan bayramına eriştirsin.
Sizler bizim gözümüzde bu ülkenin en kahramanlarısınız. Başta şehit ve gazi aileleri olmak üzere evlatlarını bu vatan uğruna yetiştirmiş tüm anne babalara, ayrıca şehitlerimizin eşlerine ve evlatlarına millet olarak minnettar olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Sizlerin varlığı bu milletin bağrındaki en derin yaralara merhem, en büyük acılara şifa olmaya devam edecek. Kahraman gazilerimiz, tıpkı şehitlerimiz gibi sizler de bu vatanın en değerli evlatlarısınız. Yaşadıklarınız ve verdiğiniz mücadele bu ülkenin hür ve bağımsız kalmasının en büyük teminatıdır. Birlikte daha güçlü, daha müreffeh, huzur ve kardeşlik dolu bir Türkiye inşa etmeye yolunda ilerlemeye devam edeceğiz.
Konya'mızda yapılan her hayırlı hizmette şehit ve gazi yakınlarımızın da duaları var, katkıları var ve birlikte birlikte mesaileri var, birlikte yol yürüyüşleri var. Bu güzel yürüyüşün devam etmesini diliyor, Ramazan-ı Şeriflerini kutluyor.
Bizim sizlere ihtiyacımız var. Sizin oluşturmuş olduğunuz manevi atmosfere bütün kamunun ihtiyacı var. Duanıza ihtiyacımız var. Sizlerle beraber olmaktan büyük bir şeref duyduğumu ifade ediyor. Hepinizi hürmetle selamlıyorum.